Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz arkadaşlar. Çemberde açı geliştirici sorular 2 ile birlikteyiz. İlk sorumuza bakarsak, O1 ve O2 merkezli çemberler A ve C noktalarında kesişmektedir. ABC açısı 40 derece olduğuna göre ADCX kaç derecedir diye sorulmuş bize. Hemen ben A ile O2 ve C noktasını birleştirdiğimde soldaki çember için bir kirişler dörtgeni oluşturmuş oldum. Kirişler dörtgeninde karşılıklı açıların toplamı 180 dereceydi. O zaman burası 40 ise burası 140 derecedir dedim. Küçük çember için düşünürsek merkez açımız 140 derece ise gördüğü yayın ölçüsü de 140 derecedir dedim. 140 dereceyi gören çevre açı da yarısı olacağı için demek ki x'imiz 70 derecedir arkadaşlar. Sıradaki sorumuza bakarsak AC çaplı yarım çemberde AD eşittir DB, CAE 70 derece olduğuna göre ABCX kaç derecedir diye sorulmuş bize. Öncelikle AC'miz çap olduğuna göre çapı gören çevre açı 90 derecedir dedim. Üçgenin iç açıları toplamından dolayı 90, 70 daha 160'dan buraya 20 derece kalır dedim. Onun haricinde C noktasıyla D noktasını birleştirirsem yine çapı gören çevre açı 90 derecedir dedim. O zaman bir üçgende hem diklik hem de kenar ortay olduğu için Daki'den ikizkenar üçgen olur dedim. O zaman açıortayda olacağı için 20'yi 10-10 parçalar dedim. Şu üçgenimizde iç açıları toplamının 180 derece olması için 90 10 daha 100'den tamamına 80 kalır. Zaten büyük üçgenimizde ikizkenar üçgen olduğu için demek ki x açımızda kaç derecedir? 80 derecedir arkadaşlar. Sıradaki sorumuza bakarsak arkadaşlar. O merkezli çeyrek çemberde çeyrek olduğuna göre burası 90 derece dedim. CD dik DB, CBO 20 derece olduğuna göre DCBX kaç derecedir diye sorulmuş bize. Ben BO'yu uzatıp DC'yi de uzatıp birleştirdiğimde bir çevre açı 90 derece ise çapı gören çevre açı diyorduk. O zaman ben buraya E noktası dersem demek ki BE'miz çap oldu. O zaman buralar yarı çap olduğu için RR dedim. Hem diklik var hem kenar ortay var. O zaman Daki'den dolayı aynı zamanda da açıortay olmak zorunda dedim. O zaman 90 20 daha 110 yapacağından burası 70, burada 70. Düz bir de orada 180 derece olacağı için x'e kalır 40 derece arkadaşlar.
Sıradaki sorumuza bakarsak O merkezi çeyrek çember ve AO çaplı yarım çember verilmiştir. CD yarım çembere E noktasında teğet, CD dik BO olduğuna göre COX kaç derecedir diye sorulmuş bize. Yarım çemberimizin merkezi burası olsun dedim. O zaman buralar yarıçapımız olacağı için RR'dir dedim. O zaman büyük çemberimizin yarıçapı 2R oldu. Bu arada ben burayı birleştirirsem merkezden teğete çizilen doğru teğete diktir ve yarıçap olduğu için R'dir dedim. O zaman burada bir karemiz oluştu. R, R oldu. O zaman burası ikizkenar bir dik üçgen olduğu için R, R'den buralar 90, 45, 45 üçgen oldu. Onun haricinde biliyorum ki OC'miz çeyrek çemberin yarıçapıdır. Çeyrek çemberin yarıçapına da 2R demiştik. O zaman burada bir dik üçgenimiz var. R var. Bir de 2R var. 90'ın karşısı 2R ise neyin karşısı R oluyor dedim? 30 derecenin. O zaman 90 30 60 üçgeni olacağından demek ki x'e kaç derece kalır arkadaşlar? 15 derece. Sıradaki sorumuza bakarsak arkadaşlar. ABCD dörtgeninde BA dik AC, AB eşittir AC eşittir AD, CD kök 2 birim, BD 6 birim olduğuna göre BCX kaç birimdir diye sorulmuş bize. AB, AD ve AC eşit olduğuna göre A merkezli ve yarıçapları bu doğru parçaları olan bir çember çizebiliriz dedim. Şöyle bir çemberimiz varmış. A'mız da merkezimizmiş. Bu durumda merkez açımız 90 derece olduğu için gördüğü yayın ölçüsü 90 derecedir. 90 dereceyi de gören çevre açı 45 derecedir dedim. Bu 45 dereceyi kullanabilmek için hemen C'den bir dik indirdim. 90 45 45 üçgeni oldu. 90'ın karşısı kök 2 ise 45'lerin karşıları 1'dir dedim. Bu arada bana BD'nin tamamını 6 diye vermişti. O zaman şu parçaya 5 kalır dedim. O zaman artık şu dik üçgenimizde Pisagor yaparsak x kare eşittir 5'in karesi artı 1'in karesinden x kare eşittir 26 gelir. O zaman x eşittir kök 26'dır arkadaşlar. Sıradaki sorumuza bakarsak bir ABC üçgeni çiziniz. DE paralel BC olacak şekilde bir D noktası AB üzerinde, bir E noktası AC üzerinde paralelmiş.
AE 18 birim, CE 9 birim, DE 12 birim. Oluşan BCED dörtgeni, burası da bir kirişler dörtgeniymiş. Buna göre ABC üçgeninin çevresi sorulmuş. Kirişler dörtgeni ise dedim. Burası alfa ise karşılıklı açıların toplamı 180 olacağı için burası da 180 eksi alfadır. Düz bir doğru 180 derece olacağı için burası alfadır. Paralelliklerden dolayı yöndeş açılardan dolayı bura alfa, aynı şekilde bura alfa ise burada alfadır. O zaman hem küçük üçgenimiz hem büyük üçgenimiz ikizkenar üçgen geldi. O zaman burası da 18, burası da 9'dur dedim ve buraya da x dedim. Şimdi temel orantı benzerliğimizi yaparsak 18'in 27 oranı eşittir 12'nin x oranı dedim. 9'la sadeleştirirsek 2'ye 3, 2 ile de 12'yi sadeleştirdim 6, içler dışlardan x 18 geldi bize. Bize ABC üçgeninin çevresini soruyordu. Bir kenarımız 27, diğer kenarımız 27, bir kenarımız da 18 gelir dedim. 27, 27 daha 54, 18 daha 72'dir çevremiz arkadaşlar. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler.